Herkese merhabalar, ben Ataberk. Şimdi sizlere Too Much T N T modunu tanıtacağım. Minecraft Pocket Edition sıfır nokta on nokta dört için. Evet, ilk başta moddan bahsedelim. Bu modda size oyununuza fazladan T N T'ler ekleniyor. Tüm T N T'lerin değişik özellikleri var. İlk olarak şöyle T N T'lerden başlayalım sırayla. on x, beş x, yüz x, yirmi x, beş yüz x var, sırayla gidiyor. İlk olarak sizlere beş x'i göstereceğim. beş x adından da anlaşılacağı gibi beş tane T N T'nin gücünde bir patlama etkisi yaratıyor. Böyle. Sonra yirmi x. Bu arada T N T'ler dönüşürken böyle kö-, köylü texture pack'inde, yani köylü şeklinde bir şeye dönüşüyor. Öyle patlıyorlar. Şimdi yüz x. Burada kasma yapabilir. Sadece Minecraft'ta olur bu kasma. Telefonda olmaz. yüz x de bu kadar güçlü. Gelelim beş yüz x'e. Tabii ondan sonra Meteor var. Meteor gerçekten güçlü bir T N T. Yani telefonunuza crash verebilir. Çalışmayı durdurdu hatası verebilir. Bam. Evet, böyle of baya baya olmuş. Tabii şuradan sonra yirmi, yüz x patlattık ya, or-, orayla birleştiği için kocaman görünüyor. Şimdi gelelim Meteor T N T. Hayli büyük bir alana etki ediyor. Şu dağı yok edelim biz o zaman. Ama bir tane. Meteor T N T iki tane falan koymaya çalışmayın. Uzun süre kasar telefonunuz. Şöyle gösterelim, koskocaman dağ. Az sonra yok olacak. Yukarıdan düştü. Wow. Evet, dağ bum bum. <laughs> Aa, dağ değil. Dağ dışında her yeri yok etti yani. Hala büyük yer patlatıyor. Arada şunlar bu bug oluyor herhalde. Tam sebebini bilmiyorum. Kalıyor arada. Hele bunları şey mümkünse sand, yani kum seed, kum seed'inde, çöl seed'inde denememeye çalışın. Çünkü çok kasma yapar. Hani yere düşüyorlar ya. Aa, bir köy buldum. Lan survival oynasam köy bulamam. Mod denemi, mod deniyorum, köy buluyorum. Evet, şimdi bu, bu kadarla kalmıyor. Bir sürü T N T eklemiş arkadaşımız, kurucumuz. Yani modun yapımcısı. Flat Bomb yeri düzleştirmek için yapılan bir bomba.
Yani tam düzleştirmese de biraz düzleştiriyor işte. Evet. E şimdi gelelim Mining Flat Bomb. Ee, bunu şöyle yaparız. Şöyle bayağı bir kazdık. Yerin dibine kadar kazdık. Sonra buraya bir tane yer yapmak istiyoruz. Mining Flat Bomb'u buraya koyuyoruz. Ve bekliyoruz. Size bir mayın yeri yapıyor. Ya mayın diyorum ya. Şey maden yeri yapıyor. Üstelik şeyleri de eksik etmiyor, torçları. Aydınlık bir alan yapıyor. Fakat eğer şöyle göstereyim. Bir dakika. Şu şekilde bir diamond olsaydı o diamond'ı yok ederdi. Ona göre yani bunu göze almanız gerekiyor. Şurada bir tane böyle bir diamond görürseniz <laughs> demek ki diğerleri gitmiştir. Veya kalanı altta da olabilir. Onu tam bilmiyorum. Evet, şimdi diğer T N T'lere geçelim. Mining Flat Bomb Compact T N T. Bunun ne olduğunu unuttum ya. Çıkış. Şuradan çıkalım, bir deneyelim. Huh. Koyalım. Hop. Bir sürü T N T oluşturuyor. Herhalde onu da kendimiz patlatmamız gerekiyor. Oo. <laughs> Evet. Böyle biz de patlatıyoruz. Sonra bir sürü T N T etkisi yaratıyor. Ee, ardından Lava T N T. Lava T N T'de patladığında etrafında lavlar oluşturuyor. Wow. Aynen böyle. Ardından bir adet House T N T'miz var. House, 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 House T N T'mizi patlatıyoruz. Sonra bekliyoruz. Ve yepyeni bir evimiz oluyor. Evet, çok güzel. Bayağı düşünülmüş bu ya. <laughs> Mantıklı, güzel olmuş. House'un şeyleri de var. Çeşitli wood var, brick var, wood. Hepsi aynı şekilde, sadece etrafı değişik herhalde. Öyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Şu taş yerine wood vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya böyle. Böyle yamuk biraz.
Burada o, oturmak için falandır herhalde. <laughs> Yatak. Evet, burada da yok. Ne oldu lan? Yanlışlıkla bastım herhalde. Neyse, yan geber. Ee, Brick'te aynı mantık. Şimdi Fire T N T'ye geçelim. Fire T N T aynen böyle. Al şunu evin içinde yapalım. Koydum lan. Bir yere koydum gibi gördüm ama. Neyse. Uuu, çok güzel olacak. <laughs> Fire T N T'mizde her yere ateş yapıyor. O değil de ev hariç her yere ateş yaptı. Yalnız ben evi ateş yapmanı istiyordum. <laughs> Oha, çok güzel. Dur bir de dışarıda izleyelim şunu. Oh. <laughs> Çok güzel. <laughs> Ne manyağım ya. Ee, ardından Snow T N T. Bu da kar yapıyor. Yüzeyi kar yapıyor. Den den dere dere den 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 dere dere den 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 dere dere den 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 den. Evet. Ocean, bunu sevdim ya. Güzel. Şöyle yukarı çıkalım. Çok güzel görünüyor çünkü. Ocean. Aynen. Şunu itebiliyoruz mu ya? Neyse, sonra denerim. Çıkalım biraz yukarı. Bu da koskocaman bir su kütlesi yaratıyor. Bu da her yere dağılıyor. Uğur alttan izleyelim şunu. Aa, çok güzel. <laughs> Den den dere dere den den. Hayır. Hayır. Neyse. Çık. Hı, tamam. <clears throat> Şimdi gelelim Hellfire T N T. O da güzel. Cehennem gibi bir yer oluşturuyor. Bunu yerin altına yapmak istiyorum özellikle. Şöyle. Ama yukarıdan izleyelim şimdi. Kasma yapıyor çünkü. Uy. Oha. <laughs> Birden olunca. Bu çok güzel. Şimdi gelelim. Şimdi şimdi. Trap T N T atladım var mı ya? Yok yok. Trap T N T de şöyle bir şey. <clears throat> Videonun başında hani yer obsidian oldu. Sonra ev birden yanmaya başladı ya. Trap T N T ile Wooden House'u kullandım. Onu da göstereyim şimdi. Her yer obsidian oluyor. Sonra yukarı baktığınızda da aşağı doğru inen lav kütlesi oluş oluyor. Şuradan kaçalım. Oh.
O videonun başındakini nasıl yaptım? Onu da aynen şöyle yaptım. Domuz. Gel bakalım sen. Trap T N T'nin üzerine wooden house koydum. Trap T N T patlayınca wooden house'u da etkinleştirdim. Bye bye domuz. Aa, ölmedi. Sonra da wooden house etkinleştirdikten sonra ev oluştu ve evimin içinde iki tane domuz var. Ev yanıyor. <laughs> Domuz. Kaçmalıyım. Domuzlar da içeride ölsün bakalım. Öldü mü lan? Ses duydum. Daha küçük olan ölmüş. Geber pislik. Et. Et de gitti ya. Neyse çıkalım şuradan. Ee, ne kaldı? Random T N T. Şimdi burada bunu koyduğumuzda ha, burada böyle oluyor yukarı öyle akmaya başlıyor. Hangi T N T çıkacağı belli olmuyor. Kafasına göre bir T N T seçiyor. İlk olarak bu patlıyor. Sonra random olarak belirlenen T N T çıkıyor. O patlıyor. Aynen böyle. Ne oldu bu? Lava olsa gerek. Anam Fire T N T'ye dönüştü bir an. Abi çok güzel lan. Şöyle. Uy. Tamam. <laughs> Gelelim Digging T N T. Bu da şöyle bir şey. Şöyle koyuyorsunuz. Dünyanın en altına kadar herhalde katman kayasını kır, kırmıyordu. Yanlış hatırlamıyorum. Yok lan. <laughs> Bu şey, evet dediğim gibi katman kayasını kırmayacak şekilde bir blok kazıyor. Şöyle inelim. O sırada şunu alalım. Bu şekilde kırıyor. Bir de Drilling T N T var. Ah, Drilling T N T de aynen şöyle bir şey. İlk denediğim T N T Drilling T N T olmuştu. Aynen böyle bir şekilde obruk açıyor böyle en aşağı kadar. Evet. Bir de şu lava blok var. Ne işe yaradığı hakkında bir fikrim yok. Bir dakika bir şöyle yapalım. <clears throat> Lava blok koy bakalım. Oha. Işık mı yapıyor bilmem ama. Üstüne de çıkılıyor ya. Çok güzel. Birleşiyor mu? Akmıyor da böyle yerinde duruyor. Aynen birleşmiyor lan. Ya. Çok güzel. Evet. Bu bölüm, bu bölüm bu kadardı. Ee, modun indirme linkini açıklamada bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.